Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vebtaghi fîmâ âtâkallâhu dârel âhirete ve lâ tense nasîbeke mined-dünya ve ahsin kemâ ahsenallâhu ileyk ve lâ tebğil fesâde fil ard. İnnallâhe lâ yuhibbul müfsidîn. Sadakallâhul azîm. İman şerefiyle şereflenmiş çok değerli din kardeşlerim. Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. Bizleri Müslüman bir anneden babadan dünyaya getirdi ve Müslümanların yaşadığı toplumda bize hayat sürmeyi nasip etti. Elhamdülillah. Rabbimizden niyazımız, duamız Müslüman olarak hayat sürdüğümüz gibi Cenab-ı Hakk'ın huzuruna da Müslüman olarak varabilmeyi e, diliyoruz ve dua ediyoruz değerli kardeşlerim. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de üzerinde önemli durduğu hususlardan birisi de ihsandır. İhsan kök ve müştakları ile birlikte Kur'an-ı Kerim'de iki yüze yakın yerde zikredilmektedir, geçmektedir. Üç farklı manada kullanılır. Mana olarak birbirlerine yakındır. Fakat nüansla birbirlerinden ayrılırlar. Bir şeyi iyi ve güzel yapmak, iyi, doğru, güzel ve faydalı davranışlarda bulunmak, iyilik etmek ve ikramda bulunmak. Kur'an-ı Kerim'de insanların kurtuluşuna, hayrına, iyiliğine ve menfaatine yönelik olarak irşat ve uyarı mahiyetindeki hükümler ve ibret alınıp aklı başında olanları düşündürecek yüzlerce ayeti kerimeler vardır değerli kardeşlerim. İşte ihsan da, ihsan kavramı da bunlardan biridir. Yüce Allah bu kavramla insanın kendisi, yaratıcısı, anne babası ve çevresiyle münasebetlerinin hayır ve iyilik, güzellik üzerinde kurulup temel almasını emretmektedir. İhsan gibi muhtevalı bir emri hakkıyla yerine getiren bir mümin, Yüce Allah'a karşı kulluk görevini en güzel şekliyle ifa etmiş olur değerli kardeşler. Ayet-i kerimelerde Allah'ın ihsanından da söz edilmektedir. İlk olarak onun insanlara ikramda bulunması ve nimet vermesi. İkincisi, Her şeyi en iyi ve en mükemmel bir şekilde yapması olarak anlatılır ayeti kerimelerde. Yüce Allah insanlara pek çok nimetler vermiştir değerli kardeşler. İkramda bulunmuştur. Kur'an-ı Kerim'de mealen Allah'ın sana verdiğinden onun yolunda harcayarak ahiret yurdunu iste. Ama dünyadan da nasibini unutma. Allah'ın sana ihsan ettiği gibi sen de insanlara ihsan et. Yani sen de iyilik et. Yeryüzünde bozgunculuğu arzulama. Şüphesiz ki Allah bozguncuları sevmez buyurmaktadır. Yüce Allah kıyamet gününde de değerli kardeşlerim, insanları yaptıklarının en güzeli ile mükafatlandıracak ve böylece ahirette de yine insanlara, müminlere ihsanda bulunacaktır. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'minun felenuhyiyennehu hayaten tayyibe ve lenecziyennehum ecrahum bi ahseni ma kanu ya'melun. Erkek ve veya kadın kim mümin olarak iyi iş işlerse elbette ona hoş bir hayat yaşatacağız. Ve onların mükafatlarını yapmakta olduklarının en güzeliyle vereceğiz buyurmaktadır. İnsanların ihsanda bulunması ise değerli kardeşlerim, ve enfiqu fi sebilillahi ve la tulqu bi eydikum ila tehliketi ve ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Mallarınızı Allah yolunda harcayın, kendi kendinizi tehlikeye atmayın. İyilik edin. Şüphesiz Allah iyilik edenleri sever buyurulmaktadır. Ve ahsin kema ahsanallahu ileyk. Allah'ın sana ihsan ettiği gibi sen de insanlara ihsan et buyurulmaktadır. İnsanın Yüce Allah'a karşı ihsan söz konusu olduğunda ise iyilik etme veya bağışta bulunma anlamında değildir. İyi, güzel ve salih amelleri en iyi bir biçimde yapmak anlaşılmalıdır değerli kardeşlerim. İnsanın Allah'a karşı ihsanı iman etmek, emirlerine uymak, şükür, itaat ve salih amel. Aynı zamanda yasakladığı şeylerden de kaçınmakla olur değerli kardeşler. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti innâ lâ nudî'u ecra men ahsene amela. Gerçek şu ki iman edip iyi işler yapanlara gelince elbette biz iyi iş yapanların ecrini zayi etmeyiz buyurulmaktadır.
Buna göre iman etmek, salih ameller işlemek ve Allah'a karşı bütün kulluk görevlerini ifa etmek ihsan cümlesindendir. İnsanın iman, ibadet, amel, söz, fiil ve davranışlarda ihsan sahibi olabilmesi için bunları Allah'ı görürcesine, eksikten ve kusurdan mümkün mertebe uzak kalarak ifa etmesinden geçmektedir değerli kardeşlerim. Bu manada ihsan, kulun Allah'a karşı hissettiği derin saygı, bağlılık, itaat ruhudur. Ve bu ruh halinin ürünü olan bütün iyi davranışlarını kapsamaktadır. Cibril hadisi olarak bilinen hadisi şerifte Cebrail aleyhisselam Peygamberimiz aleyhisselama فَأَخْبِرْنِي عَلَى الْإِحْسَانِ قَالَ اَنْ تَعْبُدَ اللّٰهَ كَأَنَّكَ تَرَاهُ فَاِنْ لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَاِنَّهُ يَرَاكَ. Bana ihsandan haber verir misin ey Allah'ın Resulü diye Cebrail aleyhisselam sorduğu zaman Peygamberimiz aleyhisselam ihsan Allah'ı görür gibi ibadet etmendir. Her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni görmektedir buyurmuştur Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kulluk mertebesinin en üstün bir seviyesi olan ihsan, ihlas ve takva ile de değerli kardeşlerim yakından ilgilidir. Her cuma günü hutbelerde hatiplerin okuduğu İnna Allaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Allah kendisine karşı gelmekten sakınanlar ve muhsin olanlarla, yani ihsan edenlerle beraberdir buyurulmaktadır. İnsanlara karşı ihsanda bulunmak ise değerli kardeşlerim, müminlerin en önemli hususiyetlerinden birisi olan ihsan ile muamelenin kişinin başta ana baba, akraba, komşu ve dostlarıyla münasebetlerinde hakim davranış olması gerekmektedir. Bazı insanlara karşı ise daha fazla ihsanda bulunmak gerekiyor. Cenab-ı Hak ayeti kerimesinde ve qadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâhu ve bil valideyni ihsâna immâ yeblughanne indekel kibara ahaduhumâ ev kilâhumâ felâ tekul lehumâ uffin ve lâ tenherhumâ ve kul lehumâ kavlen kerîmâ vahfiz lehumâ cenâha'z-zulli mine'r-rahmeti ve kul rabbirhamhumâ kemâ rabbeyâni sagîrâ.
Rabbin kendisinden başkasına asla ibadet etmemenizi, anaya babaya ihsanda bulunmanızı kesin olarak emretti. Eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırlarsa sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama, onlara tatlı ve güzel söz söyle. Onlara merhamet ederek tevazu kanadını indir ve de ki Rabbim tıpkı beni küçükken koruyup yetiştirdikleri gibi sen de onlara acı. Evet değerli kardeşlerim, böylece onlara öf bile dememek, gücendirmemek, güzel sözler söylemek gerekmektedir. Onlara hürmet etmek, ihtimam göstermek, güzel ve tatlı söz söylemek, merhamet ve tevazu göstermek, onların iyiliklerini, güzelliklerini bilerek Allah'ın kendilerini bağışlamaları için dua etmek görevlerimizdendir değerli kardeşlerim. Ayrıca derecesine göre ihsanda bulunmak kullara karşı yine ayeti kerimede bizlere gösterilmektedir. Ve abudullaha ve la tuşriku bihi şey'en ve bil valideyni ihsana ve bizil kurba vel yetama vel mesakin vel cari zil kurba vel caril cunubi ves sahibi bil cenbi ve ibnis sebil ve ma meleket eymanukum innallaha la yuhibbu men kana muhtalen fahur. Allah'a ibadet edin, ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Anaya, babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya, elinizin altındakilere ihsanda bulunun. Şüphesiz Allah kibirlenen ve övünen kimseleri sevmez. Bu ayette de derece derece kimlere ihsanda bulunmamız bizlere gösterilmiştir değerli kardeşlerim. Öncelikle anaya babaya ihsanda bulunmak, akrabaya ihsanda bulunmak, yetimlere ihsanda bulunmak ki yetimler hem akraba olarak bize emanettir, hem topluma ve devlete emanettir. Onlara ihsanda bulunmak gerekiyor. Yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya ihsanda bulunmak görevimiz içindedir. Elinizin altındakilere ihsanda bulunun diyor ayeti kerimede. Bizim yanımızda çalışan kardeşlerimize, çalıştırdığımız kardeşlerimize iyilik yapmak, güzellik yapmak, onların ihtiyaçlarını gidermek yine bizim görevlerimiz içindedir değerli kardeşlerim. İhsanın insanın kendi nefsine dönük yönü de vardır. Buna Kur'an-ı Kerim'de şöyle işaret edilmektedir. İn ahsentum ahsentum li enfusikum ve in esatum feleha. İyilik ederseniz kendinize iyilik etmiş olursunuz. Kötülük yaparsanız yine kendinize kötülük yapmış olursunuz. Men amile salihan felinefsih ve men esâe fe aleyha ve mâ rabbuke bizallamin lil abid. Kim iyi bir iş yaparsa kendi lehine yapmış olur. Kim de kötü yaparsa, kötülük yaparsa kendi aleyhinedir. Rabbin kullara zerre kadar zulmedici değildir buyurmaktadır değerli kardeşler. Bu ayeti kerimede de aynı anlam mevcuttur. Kişinin kendi kendine ihsan etmesi, iyilik yapması gerekmektedir. Bu da iman etmesi ve bu imanın gereği olan salih amelleri işlemesi olarak önümüze çıkmaktadır değerli kardeşler. Cenab-ı Hak bize hem kendisine karşı hem insanlara ve bütün yaratılmışlara karşı hem de kendi nefsimize karşı ihsan etmeyi bizlere nasip etsin. Rabbim razı olduğu fiil ve amelleri bizlere yapmayı nasip etsin. Rabbim kendi huzurunda, Resulünün huzurunda ve insanların huzurunda bizleri mahcup etmesin. Rızaen lillahil Fatiha.